Merhaba arkadaşlar.
Oyuncak Kafeye hoş geldiniz.
Bakar mısınız?
Gidip müşteriyle ilgileneyim.
Evet.
Aa, <laughs> hoş geldin koca ayı. Ne alırsın?
Maşa'nın okuldan çıkışını bekliyordum. Çok aç da değilim. Bana sadece bir atıştırma tabağı, bir de çay lütfen.
Atıştırma tabağı ve çay. Hemen geliyor.
Teşekkürler.
Ayşe, çay demleyeceğiz.
Evet. Hı hı.
Bir de atıştırma tabağı yapacağız.
Tamam, hemen hazırlayalım. Atıştırma tabağında patates olur. Önce patates hazırlayalım.
Ben soğan halkalarını yapacağım. Halkaları galeta ununa bandıralım.
Spiral şeklinde patatesler yapıyorum.
Halkayı önce yumurtaya bandıracağım. Sonra da galeta ununa.
Ve tırtıklı patates.
Soğan halkaları tamamdır.
Patatesler de hazır. Ve son olarak sosis yapıyorum. İyice bastırıyorum.
Patateslere baharat.
Çayı da dolduralım.
Hardal ve ketçap. Hemen götüreyim. Afiyet olsun koca ayı.
Oo, teşekkür ederim. Ha, soslardan sadece ketçap kullanacağım. Hı hı. Hı. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun koca ayı. Görüşürüz arkadaşlar.